Şimdi 31 Mart yerel seçimleri için AK Parti pazar günü bu temayül yoklamasını yaptı. Yoğun katılım vardı. Ben de salondaydım. Size birkaç gözlemimi aktarayım. Büyükşehir ve ilçe belediye başkanları için AK Parti teşkilatı karar verdi efendim. Bu sonuçlar, temayül sonuçları sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde. Biliyorsunuz elektronik ortamda yapıldı, 81 ilde eş zamanlı yapıldı ve sadece Sayın Cumhurbaşkanı, sonuçlar belli değil, onu söyleyelim. Yani kim birinci çıktı, kim için ikinci çıktı, kim kaç oy aldı, kimse bilmiyor bunları. Onu söyleyelim. Sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nda tabiri caizse şifreler ve o bakacak. Ama salonda gözlemlerimiz vardı bizim. Konuştuğumuz insanlar vardı. Öncelikle şunu söyleyeyim, yoğun bir katılım vardı. AK Parti teşkilatları çok büyük ilgi göstermişti. Konuştuğumuzda bir sürü isim telaffuz ediliyor tabii. Hamza Dağ Genel Başkan Yardımcısı, Mehmet Kasapoğlu, Eyüp Kadir İnan, Mahmut Atilla Kaya, Mahmut Özgener, Binali Yıldırım, Bilal Saygılı, tüm bunların isimleri yazıldı AK Parti teşkilatları tarafından. Ama öne çıkan iki isim vardı. Ben konuşmalardan edindiğim izlenim, görüşmeler, insanların konuşmalarına kulak misafiri olduk. Çok yoğundu, çok kalabalıktı. İster istemez duyuyorsunuz. İki isim, yani sonuçları bilmiyoruz ama iki isim öne çıktı. Çünkü en çok konuşulan iki isim vardı. Uzun zamandan beri ismi konuşuluyor Hamza Dağ, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve gençlik kollarından yetişmiş, AK Parti'de siyasete başlamış, hala 20 yıldır AK Parti'de siyaset yapıyor, İzmir Milletvekili, Genel Başkan Yardımcısı şu anda, ismi daha önce bakanlık olarak, bakan olarak çok geçti, kabinede çok dillendirildi. İşte en çok konuşulan iki isim. Bir de Ceyda Bölünmez Çankırı. İzmir'e sahanın her tarafında dokunuyor Ceyda Bölünmez Çankırı. Tüm sokaklarında izi var Ceyda Bölünmez Çankırı'nın. Tabii kadın olması, İzmir'e bu kadar hassas davranması ve teşkilatlar tarafında da bu gözlemleniyor anladığım kadarıyla. Bu iki isim muhtemelen temayülde en ön sırada çıkacak. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız bakacak sonuçlara. Belki de daha sonra açıklanacak, bilmiyorum. Onu da kimse bilmiyor bu arada. Ama salonda edindiğim izlenim benim ve insanların konuşmalarına şahit olduğum konuşmalara baktığımızda muhtemelen bu iki isim çıkacak efendim.